Şöyle arz edeyim, e, şu anda bulunduğumuz yer Tokat Sivas il sınırı, Çamlıbel geçidinin de zirvesi. Türkiye'nin en yüksek rakımlı karayolu geçitlerinden birisi burası. yirmi üç Eylül'de ihalesi yapıldı. Şu anda yasal prosedürler devam ediyor. İnşallah kısa sürede inşaatına başlanıp bitirilecek. Ee, Çam, Çamlıbel geçidimiz dört bin yedi yüz otuz beş metre uzunluğunda, yedi bin yedi yüz metre e, bağlantı yollarıyla beraber Türkiye'nin dev projelerinden biri.
Özellikleri nelerdir Sayın Valim?
Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın e, dünyaya örnek olarak gösterilen hizmet siyaseti, eser siyasetinin e, bir e, yansımasını da burada göreceğiz inşallah. E, bu yolumuz bittiği zaman, tünelimiz bittiği zaman e, Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan en önemli, e, en kestirme pratik akslardan birisi e, bu güzergahta gerçekleşecek. Ayrıca Karadeniz'i İç Anadolu'ya bağlayan önemli bir kapı olacak. Tabii bu yolun devamında Ünye Akkuş Niksar yolumuzun da inşaatı devam ediyor. Bu yollar bittiği zaman Karadeniz Akdeniz aksındaki en kestirme yol, en kısa yol burası olacak. Yani burası Tokat'ımızın, Sivas'ımızın, bölgemizin kaderini değiştirecek büyük yatırımlardan birisi. Geçmişte Tokat'ımız İpek yolu üzerinde, Baharat yolu üzerinde vilayetlerden birisiydi. İnşallah geçmişteki e, güzel günlerine Tokat'ımız kavuşmuş olacak. Yapıldı. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde son e, yıllarda yapılan yatırımlarla Tokat ve bölgemiz büyük bir ivme kazandı. Sayın Cumhurbaşkanımıza hasreten teşekkür ediyoruz.